1, 2, 3. Hadi koş koş koş. Koş koş koş.
Hadi başla. Hadi.
Hadi Ömer hadi.
Hayır, hep Ömer'le.
Hep Emir değil. Ablana ver. Ablana ver. Emir ablana ver.
Ha diyor mu?
Emir sonra ablana ver.
Ablana ver Emir. Ablana ver.
Tamam hadi Emir yarısını hadi.
Al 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 al.
Yoksa örümcek adam mı kazanacak?
Olsun be canım.
Hayır. Okulda oynuyoruz.
Çalıyor işte.
Hadi Ömer alamıyor ki.
Ne açacaksın sen orada?
Hayır. Hayır. Açtı.
Müzik mi açacaksın?
Hayır.
Emir mi Ömer mi?
Ömer. Kazanacağız şimdi.
Bakalım kim kazanacak. Keşke ablası da oynasaydı.
Ama 5 tane.
Emir hemen maşayı kapmışsın. O Ömer'e de ver, Ömer'e de ver, Ömer'e de ver. Öyle olmaz.
Zeynep'e bak, hiç ayağından attı.
Zeynep, Zeynep. Aa, sen var ya sen.
Hiç ayağından ki. İki adımda götürüp atıyor şeyin içine.
Ama ben yıldızlamam.
Bakalım kim kazanacak.
Oh. Bakayım. Ay olmadı.
Emir. Oo, morlu yandı.
Ben?